Barış Terkoğlu'nun, Yalı'daki masa Erdoğan kazansın istiyordu, dediği yazının şifresi çözüldü. Medya ve iş dünyasını karıştıracak yazı. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu bugünkü köşe yazısında Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını istemeyen bir grubun toplantısını yazdı. Terkoğlu'nun yazısının şifresi çözüldü. Yalı Partisi ifşa oldu. Gazeteci Barış Terkoğlu, Peker tarafından adı yeniden duyurulan Hasan Dağcı'nın yalısında toplanan ve içinde Beşli Çete'nin de bulunduğu Yalı Partisi'nde Kılıçdaroğlu'nun hedef alındığını yazdı. İddiaya göre toplantıda yer alan isimler Erdoğan'ın kaybetme olasılığına karşı, muhalefeti kendilerine yumuşak geçiş yaptıracak bir alternatife zorlamak istediler. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Terkoğlu, Peker'in ismini yeniden duyurduğu Hasan Dağcı'nın yalısında yapılan bir toplantıyı aktardı, hedefte Kılıçdaroğlu'nun olduğunu söyledi. Terkoğlu'nun, Kılıçdaroğlu'na karşı, Yalı Partisi, başlıklı yazısından bir bölüm şöyle. Yaklaşık 2 ay önceydi. İstanbul'un yalılarını iyi bilenden dinlemiştim. Kastedilen hikaye tam da bu demiştim. Bilmeyenler adını Peker'le duydu. Peker, Hasan Dağcı isminde bir şahıs var, bu şahıs Cumhurbaşkanımızın eski özel kalem müdürüdür, diye onu tanıtmaya başlamıştı. Belen İnşaat diye bir firması var, devletten ne kadar büyük ihaleler aldığını internetten girip bulabilirsiniz, hep fahiş karlarla sözleriyle devam etmişti. İşte 2 ay önce, Dağcı'nın yalısındaki o toplantıyı dinledim. Toplantıda Kılıçdaroğlu'nun, Beşli Çete, dediği iş adamları vardı. Beşli Çete'nin dışında, büyük ihaleleri alan 6. 7.lerde. Erdoğan'ın çok yakın bir akrabası da vardı, Dişli ailesinin tanınmış ferdi de. Henüz Kılıçdaroğlu aday olmamıştı. Ancak kendisini iyiden iyiye hissettiriyordu. Görüşmenin ana gündemi de oydu. Zira masadaki herkesin azılı düşmanıydı. Sürekli, geleceğim, servetlerinize el koyacağım, imasında bulunuyordu. Bu da haliyle onlarda endişe yaratıyordu. Bir ara, masadaki havayı iş adamı Cemil Kazancı dağıtmıştı. Daha önce Beyaz Enerji davasından tutuklanan Kazancı, ben tecrübeliyim, hapishaneyi biliyorum, asıl siz düşünün, diyerek iş adamlarını acı acı güldürmüştü. Yalı'daki masa, Erdoğan kazansın, istiyordu. B planı ise Erdoğan'ın kaybetme olasılığına karşı, muhalefeti kendilerine yumuşak geçiş yaptıracak bir alternatife zorlamaktı. Kılıçdaroğlu'nun, 418 milyar doları alacağım, sözleri tüylerini ürpertiyordu. CHP Genel Merkezi'nde konuşulan hikayeye göre, Kılıçdaroğlu ile Yalı Partisi önce görüşmek istemiş, reddedilmişti. Sonra CHP'ye yakın bazı aracılar devreye girmiş, buluşturmaya çalışmış, yine kabul edilmemişti. Son olarak Kılıçdaroğlu'na karşı bir operasyon devreye sokulmuştu. Yalı Partisi'nin fonladığı, kimi gazeteciler başta olmak üzere, muhalefetin takip ettiği isimler üzerinden, Kılıçdaroğlu itibarsızlaştırılmaya çalışılmıştı.
Hedef, Kılıçdaroğlu'nun adaylığının önüne geçmekti. Olmadı. Şimdi başka bir plan devreye sokulmaya çalışılıyor. Türkiye, tarihinin belki de en sıkıntılı 53 gününe giriyor. Ülke, sadece adaylar arasında bir seçim yapmayacak. Kırılma noktasında gideceği yönü de belirleyecek. Söylendiği gibi ise, Yalı Partisi'nin yeni operasyonunu engellemek için, Ahtapot'un kollarını deşifre etmenin zamanı gelmedi mi? Para söz konusuysa, herkesin dini birdir, diyor Bernard Shaw. Şimdi vicdanların içini, paranın satın aldıklarından temizleme zamanı. Kim o gazeteciler? Patronlar dünyasında yer alan habere göre, toplantıya katılan gazeteciler muhalif kanallarda çalışan kişiler, yalnız artık durumdan Kemal Kılıçdaroğlu'nun da haberi var ki şöyle dedi bir konuşmasında, bu işin içinde bazı medya organlarını da soktular. Satın alınan araştırmacıları, medya ünlüleri, gazetecileri var, muhalefetten görünüp bunların değirmenine su taşıyan insanlar da var. Kim mi onlar? Muhalif bilinen paragöz gazeteciler. Gazeteciler dışındaki isimler. Barış Terkoğlu, toplantı yapılan yalının sahibi Hasan Dağcı'yı şöyle tanıtıyor. Son yıllarda, hep aldığı ihalelerle haber oluyor. Aslında tam bir Erdoğan zengini. Erdoğan zengini, diyorum, çünkü hikayesi AKP öncesine uzanıyor. Bir gazetede çalışırken dönemin İBB Başkanı Erdoğan'la tanışması hayatını değiştirdi. Hızlı bir şekilde büyüyerek ülkenin sayılı zenginlerden oldu. Beykoz'da görenlerin gıptayla baktığı yalıda oturmaya başladı. Yaşam tarzı çok farklı olsa da hep iktidarın yanında durdu. Kemal Kılıçdaroğlu ise, bir cami arazisinin imar durumunun değiştirilerek rezidansa çevrildiğini, Dağcı'nın zengin edildiğini söylemişti. Toplantıda Kılıçdaroğlu'nun, Beşli Çete dediği iş adamları da vardı. Beşli Çete'nin dışında, büyük ihaleleri alan 6. 7.lerde. Erdoğan'ın çok yakın bir akrabası da vardı, Dişli ailesinin tanınmış ferdi de. İşte o isimler. Mustafa Erdoğan. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kardeşi Mustafa Erdoğan o gün yalıda olan ve Erdoğan'ın yakını olarak lanse edilen kişi. Mustafa Erdoğan Tuzla Tanker İşletmeciliği Anonim Şirketi'nin sahibiydi. Dişli ailesinden Davut Dişli. Davut Dişli, Sırma Su ve maden sularının da içinde olduğu Sırma Grup'un sahibidir. Dişli aynı zamanda, 15 Temmuz girişiminde Yurtta Sulh Konseyi'nin üyesi olduğu gerekçesiyle 141 kez ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası alan Mehmet Dişli ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın danışmanlığını da yapan AKP Milletvekili Şaban Dişli'nin de amcasının oğludur. Kamu ihalelerinin değişmezlerinden, Mehmet Cengiz. Yolcu ve geçiş garantili ihalelerin vazgeçilmez adresi olan Cengiz İnşaat'ın sahibi Mehmet Cengiz de o gün yalıda olanlardan. Cengiz'in kamudan aldığı davet usulü işlerin bazıları şunlardır. Ordu Giresun Havalimanı, Ankara-İstanbul Hızlı Tren Hattı, Akkuyu Nükleer Santrali Limanı, Gebze-Halkalı Banliyö Hattı, Ankara-Sivas Demiryolu Projesi. Erdoğan'ın koğuş arkadaşı Hasan Yeşildağ. Halı saha işletmeciliğiyle başlayan öyküsü, Kasımpaşa ve Çaykur Rizespor kulüplerinde yönetim kurulu üyesi olarak devam etti.
Ardından Yalı'daki toplantılara uzadı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Pınarhisar cezaevinden de koğuş arkadaşı ve koruması olan Hasan Yeşildağ 2017 yılında Kanal 24, TV 360, Alem FM ve Lig Radyo'yu Ethem Sancak'tan satın aldı. Spor dünyasının önde gelen ismi Servet Yardımcı. Spor yöneticisi, UEFA Yönetim Kurulu üyesi ve armatör olan Yardımcı da Hasan Yeşildağ gibi Çaykur Rizespor'da yöneticilik yaptı. Servet Yardımcı'nın kardeşi ise AKP'li eski Milli Savunma Bakan Yardımcısı olan Hasan Kemal Yardımcı'dır. Rizeli olmayan tek isim Adnan Çebi. Yukarıda yer bulan isimlerin tümü Rizeliyken bu kategoriden olmayan tek kişi, Beşli Çete üyelerinden Makyol İnşaat CEO'su ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Trabzonlu Adnan Çebi. Makyol İnşaat'ın yer aldığı projeler içinde, geçiş garantili İzmir Otoyolu ve Osman Gazi Köprüsü, Kadıköy Kartal Metrosu, Ovit Tüneli, Kağıthane Tüneli gibi işler yer alıyor.